Ya büyümeyi kabul eder, değişmeyi kabul ederiz ya da yerimizde sayarız. İnsan olamayız, beşer olarak kalırız. Beşer demek, insan olmayı hak etmemiş demektir. Beşer. Sadece dünyaya ait şeylere bakan demektir. İnsanın zahiri tarafı demektir yani. Zahiri taraf. Evet, insan zahiri olarak bir beşerdir ama bir de insan olması gerekir. Hazreti insan olması gerekir. Sadece o beşer olmakta kalırsa o sadece dünyalık biri olur. Dünyaya ait biri olur yani. Evet, Allah'ın isimlerini bunun için anlamaya çalışıyoruz ki Allah'ın isimleri üzerimizde tecelli edip bizi insan yapsın diye. Allah'ın nuruyla, isimleriyle, sıfatlarıyla insan olalım, Hazreti insan olalım diyedir. En güzel ahlaka sahip olan Resulullah Efendimiz'e benzeyelim diyedir. Hazreti Ayşe annemize sormuşlardı, bize Resulullah Efendimiz'i biraz anlatır mısınız dediklerinde ne buyuruyordu? O da zahiri olarak herkes gibi bir beşerdi, zahiri olarak. Ama Allah'ın bütün isimleri en kamil manada üzerinde tecelli etmişti. En kamil manada Hazreti İnsan yani. Kısa ve öz Resulullah Efendimiz'in tarifi. Başka bir seferinde evet, onun ahlakı sorulunca onun ahlakı Kur'an'dı buyurdu. Allah'ın isimlerini, El Esmaül Hüsna'sını onun için anlamaya, onun için Rabbimizi tanımaya, onun için kendimizi tanımaya çalışıyoruz. Nasıl olmamız gerektiğini anlamaya çalışıyoruz. Evet, sıra Allah'ın El-Muhit ismine gelmişti. Muhit, ihata eden demektir. Kaplayan, kuşatan demektir. Mesela Allahu kullu şeyin muhit. Allah her şeyi ihata etmiştir. Her şeyi kuşatmıştır, her şeyi kaplamıştır dedi. Allah'ın Muhit ismi.
Allah insanları ihata etmiştir buyurdu. Resulullah Efendimiz'e Miraj'da bu perdeyi açıp göstermişti. Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Evet, Miraç gecesinde Allah'ın insanları ihata ettiğini sana seyrettirdik. Sana müşahede ettirdik. Allah insanları ihata etmiş. Biz Allah'ın ihatasının içindeyiz. Allah neyle ihata ediyor? Allah muhabbetiyle ihata ediyor. Neyi yaratmışsa sevdiği için yaratmış. Önce seviyor, diliyor, sonra yaratıyor. Sonra Kayyum ismiyle onu varlıkta tutuyor. Nasıl tutuyor? İhata ederek. Demek ki bütün insanlar, bütün varlık Allah'ın ihatasındaymış. Muhabbetiyle ihata etmiştir, ilmiyle ihata etmiştir, hikmetiyle ihata etmiştir, kudretiyle ihata etmiştir, zatıyla ihata etmiştir. Onun için buyuruyordu ayet-i kerimede, o size şah damarınızdan daha yakındır. İhata etmiş. Allah kişiyle kalbi arasına girer buyurdu. Allah kişinin nefsinin kendisine neler fısıldadığını bilir dedi. Allah yakınlığını anlatıyor. Ne yana dönersen dön, Allah'ın vecihi oradadır. Allah'ın cemali oradadır dedi. Ne yana dönersen dön. Niye? Seni ihata etmiş. İster bu tarafa bak, ister arkaya bak, hangi tarafa dönersen dön, seni ihata etmiş. Yani sen, bütün insanlar, bütün varlık Allah'ın nurunun içindedir. Allah yerlerin ve göklerin nurudur dedi. Allah'ın bu ihatasını, bu yakınlığını hissedip tatmak lazım. Elimizi açıp dua ederken, öyle uzaktan, uzaktaki birinden istemiyoruz. Bizi ihata eden Rabbimizden istiyoruz. İhata eden demek sadece zahiri olarak ihata değil. Hem zahiri hem manevi ihata etmiştir. Hem maddi hem manevi ihata etmiştir. Yani sadece zahirini ihata etmemiş. Senin gönlünü de ihata etmiştir. Aklını ihata etmiştir. Niyetini ihata etmiştir. Öyle ki sana senden daha yakındır. Onun ihata etmediği hiçbir şey yoktur.
Evet, Allah'ın Muhit ismi sonsuz ve sınırsız, eşsiz ve benzersiz, maddi, manevi, zahiri, batini, içeriden ve dışarıdan ihata eden demektir. Neyle ihata ediyor? Nasıl ihata ediyor? İlmiyle, kudretiyle, tüm esmasıyla, bütün esma-ül husnasıyla, görünen, görünmeyen, maddi, manevi tüm varlığı ihata eden, kuşatan demektir. Bir de Allah'ın ayet-i kerimede, ayetleri okurken anlayacağız. Kafirleri ihata ettiğini beyan ediyor. Münafıkları ihata ettiğini beyan ediyor. Neyle? Azabıyla. Cehennemin kafirleri ihata ettiğini beyan ediyor. Cehennem de kafirleri ihata ediyormuş. Bütün varlığı, mahlukatı Allah ihata etmiştir. Bu durumda insanın Allah'ın bu sonsuz kudret deryası içinde gücü nedir, nasıldır? Hayatı Allah ihata etmiştir. Her olay, her mesele mutlaka onun emriyle, onun iradesiyle meydana geliyor. O yapıyor yani, o yaratıyor. Ama Allah insana cüzi irade vermiş. Tercih etme hakkı vermiştir. Allah'ın bu sonsuz kudret deryasında insan bir gemi gibidir. Gemi. Bir deryanın içindeki gemi farz edelim. Geminin kaptanı insanın kendisidir. Gemiyi ona teslim etmiş. Senin yolculuğun cennete demiştir. Senin rotanı peygamber belirler, Allah'ın vahyiyle belirler ve senin gitmen gereken yer cennettir der. Tercih senindir. Senin iradene aittir. İnsanın bedeni bir gemi, aklı, iradesi o geminin kaptanıdır.
Tercih hakkını ona vermiş yalnız. İsterse cennete doğru gider, isterse ters tarafa döner, cehenneme doğru gider. Bu tercih hakkı tamamen kula aittir. Gemisini cennete götürmede, cehenneme götürmede kulun elindeki bir şeydir. Bu hakkı Allah ona veriyor. Ama bu deryada bazen fırtına da olur. Gemiyi koruması gerekir. Muhafaza etmesi gerekir. Nasıl fırtına oluyor? Bütün imtihanlar böyledir. Musibet gelir, bela gelir, dedikodu gelir, iftira gelir, yokluk gelir. Bunlar hepsi birer fırtına. Gemiyi sağlam tutması gerekiyor. Ben bu işi yapamam, edemem deyip gemiyi bırakırsa batar. Batarsa sıratın üzerinden cehenneme düştü demektir. Ya da feryat edip niye fırtına var derse Allah'a itiraz etmiş olur. Evet. Fırtına varsa gemiyi taşıması içindir. Sen gemiyi ters tarafta tutmuşsun. Onun için. Rüzgar estikçe gemi hızlanır. Yeter ki geminin rotası düzgün olsun. Düzgün olmazsa ne olur? Devrilir, batar. Geminin rotası düzgün olmadığı için musibet geldiğinde insanlar feryat ediyor. Ama rotası düzgün olanlar ne yapıyor? Bakalım bütün peygamberlere hiç itiraz ettiler mi? Bu niye böyle dediler mi Allah'a? Şunu niye şöyle yapıyorsun dediler mi? Demediler. Demezler. Çünkü işi biliyorlar. Allah'a itiraz etme gücünü kendilerinde bulamazlar. Allah'a sen yanlış yaptın deme cesaretini gösteremezler. Feryat etmek, isyan etmek, Allah'a sen yanlış yapıyorsun demektir. Allah'a ben senin yaptığını beğenmedim demektir. Sen bu işi bilmiyorsun demektir. Evet. Ne buyurdu ayet-i kerimede? İnsan neden yaratıldığına bakmaz mı? Neden yaratıldığına bakmadan Allah'a hasım kesilir dedi. Allah ile münakaşa eder dedi. Nasıl münakaşa yapıyormuş? İşini beğenmemekle, feryat etmekle,